Arkadaşlar merhaba. Bugünkü videomu size yani bu elektronik devrelerimizin nasıl çalıştığına şaşmamız lazım. Öyle kötü lehimler var ki bu lehimler nasıl iletiyor da nasıl devremiz düzgün çalışıyor. İlginç yani. Bakın arkadaşlar, yani yani bu fabrikasyon bir üretim belli. Yani bunu lehim yapan herhangi bir kişi bunu bu şekilde bırakıp geçmez. Ama fabrikasyon üretim bu şekil resmen yani iletiyor, iletmiyor. Çok kötü lehimler arkadaşlar. Şurada birkaç tanesini ben yeniledim. Böyle çok bariz, çok anormal derecede olanları şu ne yazıyor üstünde? seksen iki R sıfır yazıyor herhalde. Onun ayaklarını lehimledim. O da elimde çok kaliteli olmayan bir pasta olduğu halde yine de iş gördü. Ama yani şurada zaten bir hasar var. Yani lehimlerimiz de o derece sorunlu. Evet. Sanki şöyle daha iyi görünüyor. Resmen yani malzeme sanki lehimden irtibatlı değil gibi görünüyor. Siz nasıl görüyorsunuz arkadaşlar?
Yani bakın şu an sanki iyi görünüyor. Yani malzeme lehimle irtibatı yokmuş gibi böyle malzeme konmuş ama lehime tesir etmiyor, bağlantısı yokmuş gibi bir durum var arkadaşlar. Biz de diyoruz ki bu ölçü aleti niye çalışmıyor, nasıl çalışsın? Evet arkadaşlar, çok kötü bir lehim durumu var. Yani elinize geçen arızalı bir cihazı arkadaşlar, benim tavsiyem önce bir lehimlerini tazeleyin. Yani şöyle söyleyeyim, herhalde arızalı cihazların yani üçte biri, dörtte biri çalışır hale gelecektir. Aynı şeyi televizyonumda yaşadım arkadaşlar. Yani bu televizyonun kartını bu şekilde çekip üreticinin gözüne sokmak lazım arkadaşlar. Bu nasıl işçilik diye. Yani sonra da bize garanti süresi içerisinde hadi değişiyorsun. Sonra e, sanki bir kullanıcının sorunuymuş gibi dünyanın parasını istiyorsun. Ama senin imal ettiğin işte malzemenin, işçiliğinin bu derece kötü olmasından cihazlarımız arızalanıyor. Yani bu şekilde lehimle en ufak bir sarsıntı, en ufak bir şeyde zaten temas edip etmediği belli olmayan e, lehimler. Bunlar benim tazelediklerim arkadaşlar. Yani yani şunlar benim tazelediğim lehimler. Yani bunlara bakıp da tamam idare edermiş demeyin. Yoktu çünkü yani temas edip etmediği belli olmayan şeyler. Yani işte şunları görüyorsunuz. Şurası yani şöyle. Yani malzeme lehime resmen temas etmiyor gibi bir durum var.
Şimdi bunların ölçümünü de yapacağım. Lehim tazeme, tazelemelerini de yapacağım. Biz de ölçü aletlerimiz niye böyle kısa sürede çalışmaz hale geliyor diyoruz. Oysa iç yapılarında maalesef kartlarımızın bu seri imalat şeyi demek ki çok da iyi bir işçilik çıkarmıyor arkadaşlar. Yani benim şimdiye kadar düşüncem böyle fabrikasyon seri imalatta sorun çıkmaması yönünde olurdu. Ama şu anda gördüğüm kadarıyla yok yani. Şu gördüğüm lehimlerin şeyinden sonra artık her arızaya önce soğuk lehim aramakla başlayacağım. Onu diyebilirim. Geçen bir videomda soğuk lehimle ilgili bir tespitimi videosunu çekmiştim. Orada yoruma yazan arkadaşlardan bir tanesi zaten demişti, her pastasız lehim soğuk lehim olma ihtimali var diye. Ne kadar haklıymış görüyoruz. Yani ee, evet arkadaşlar, gerçekten yani eğer e, lehim tüpünden lehimi alıp da karta böyle lehim aktarma yapıyorsanız onda soğuk lehim olma ihtimali yüksek. Çünkü o lehim telinin içerisindeki e, pasta siz e, lehimi tüpten, tüpün ucundaki telden alıp da karta taşıyana kadar uçup gidiyor ve o lehim yaptığınız yerde artık pasta etkisi olmayan bir soğuk lehim olmuş olabiliyor. E, lehimi yapacağınız yere teli yaklaştırarak direkt malzemenin ayaklarına lehim telini değdirerek, lehim vererek yapılması gerekiyor. O da tabii böyle e, kaliteli pastalı lehim telleri kullanmamız gerekiyor arkadaşlar. Bunları böyle şeyler karşımıza çıkınca daha iyi anlıyoruz.
Yani ben şahsen bu kadar kötü e, fabrikasyon üretim olacağını hiç düşünmemiştim. Ama olabiliyormuş. Bunu da size göstermek istedim yani. Hani bir ürünü alıyorsunuz, sıfır aldım, bunda sorun yoktur diye düşünmeyin. İşte üretimin hali bu şekilde, içler acısı. Evet arkadaşlar, bugünkü videomuzda sizinle elektronik kartlarımızdaki soğuk lehimi göstermek, paylaşmak için de kanalımıza abone olarak, beğenerek destek olabilirsiniz. Yeni videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.